Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Simit tadında hem çok pratik hem çok lezzetli kahvaltı sofralarınızı hazırlayabileceğiniz simit pişi tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 4,5 su bardağı elenmiş un ilavesi yaptım. Ardından bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum, karıştırıyorum. Daha sonra sıvı malzemeleri ekliyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ekleyerek spatula yardımıyla karıştıralım. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. Spatula ile karıştırmakta zorlandığımda hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumruklayarak hamuru toparlıyorum. Yumuşak kıvamlı, elime yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Unun markası ve kalitesine göre miktar değişiklik gösterebilir. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Eğer hamurunuz akışkan bir kıvamdaysa bir miktar daha, yani yarım su bardağı daha un kullanabilirsiniz. Hamuru toparladım. Üzerine temiz bir poşet veya streç filmle kapatıp mayalanması için odasında yarım saat boyunca bekletelim. Yarım saatin sonunda mayalanan hamurun üzerine bir miktar un serpiyorum. Bu sayede elime yapışmıyor. Hamurun gazını alarak tezgaha da bir miktar un serperek hamuru tezgaha alıp toparlıyorum. Hamura rulo bir form veriyorum. Ardından hamur kesme kartıyla eşit bezelere ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler olması yeterlidir. Elime yapışmaması için bir miktar undan yardım alarak bezeleri yuvarlıyorum. Bütün bezelerin de eşit olmasına dikkat ediyorum. Bezeleri yuvarladım ve hazırladım. Üzerlerine un serperek hiç beklemeden hemen açmaya başlıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Oklava ister veya merdane kullanarak kolaylıkla açabilirsiniz. Bu arada buraya kadar beni izleyen sevgili izleyicilerim, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın diyerek tarifime devam ediyorum. Çok az bir miktarda un ekleyerek bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ardından Derin bir kasenin içerisine yarım su bardağı kadar süt ekledim. Diğer bir kasenin içerisine de 2 su bardağı kadar kavrulmuş susam ekledim. İsterseniz çiğ susamda da batırabilirsiniz. Ben kavrulmuş susam seviyorum. Bu yüzden kavrulmuş susama buluyorum. Açmış olduğumuz bezeleri önce süte, fazla sütünü sızdırıyorum. Daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum. Her yerinin susam olmasını istiyorum. Bezelerin her yerini susama buluyorum. Daha sonra bir rulet yardımıyla 4 eşit parçaya bölüyorum. Bütün bezeleri açıp hazırladım ve hepsini susama buladım. Ve rulet yardımıyla da kesip hazırlıyorum. Bu sayede kızartmak çok kolay oluyor. Şimdi hazırlamış olduğum pişileri artık kızartıyorum. Uygun bir tavanın veya kızartma tenceresinin içerisine 1,5 su bardağı kadar sıvı yağı ekledim. Yağı kızdırdım. Kızgın yağın içerisine pişileri atıyorum ve kızarmalarını bekliyorum. Bu işlemi orta ateşte yapıyorum. Her iki tarafını da eşit bir şekilde kızartıyorum. Bakın puf puf kabarıyor. Her iki tarafı da kızardıktan sonra pişileri alıyorum. Bütün pişileri aynı şekilde hızlı bir şekilde ardı ardına pişiriyorum. Çok çabuk kızarıyor, hem çok lezzetli, puf puf kabaran yumuşacık pişiler oluyor. İnanılmaz lezzetli, puf puf kabaran yumuşacık, asla çiğ kalma söz konusu dahi değil, hem de fazla yağ çekmiyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Sıcacık, yumuşacık bir pişi oluyor. Pişiler artık servise hazır. İsterseniz misafir kahvaltılarına, isterseniz hafta sonu kahvaltılarınıza simit tadında puf puf kabaran yumuşacık pişiler hazırlayabilirsiniz. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Siz tarifimin son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.